Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Defne ile Efe ne yapacak arkadaşlar? Günler nasıl geçecek ve iyi, iyi seyirler size. Anne, e, Rafgil'e gidip orada top oynayabilir miyim? Lütfen. Oğlum on, olmaz gitme. Senin kendi topun var zaten. Sana oy, oyuncak aldım. O, o oyna hadi oyuncakla. Ama lütfen gideyim onunla top oynayayım. Olmaz oğlum, gidemezsin. Ama lütfen gideyim anne ya, canım çok sıkıldı. Yemeğe kadar e, çabuk yemeğe kadar çabuk gelirim. Söz söz. E peki iyi, tamam. Tamam, ben odamda hazırlanayım mı? Hazırlan. Ama bak söz verdin. Bir, e, bir saat sonra ev, evde olacaksın. Tamam. Anne lütfen ben de gidebil, gidebilir miyim? Lütfen, canım çok sıkıldı. Ben de gid ben benim de canım sıkıldı. Tamam kızım ama bir saat sonra geleceksiniz. Tamam. Bir, bir saat sonra yemek hazırlayacağım. Ee, bir saat sonra gelin ama yemek bir saat sonra hazır olacak. Tamam. Hadi şimdi hazırlanın gidin. Anne şuradan unicorn götürebilir miyim ya? Yok ya, şuradan Barbie götür. Bak bu Barbie gü- güzel arkadaşınla oynasın. Yok ya, unicorn götüreyim. Tamam sen bilirsin, bu da kalsın evde. Aman gelinken getir, tamam mı, unutma. Tamam, bu ne? O abinin. Koymuş senin odana. Neyse koyayım. Ben koydum senin odana. <laughs> Oğlum niye koydun kardeşinin odasına? Neyse. Hadi neyse hazırlanın gidin. Neyse ben de şöyle giyineyim. Ben de hazırlanayım. La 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 la, ne giyinsem acaba? Hava soğuk ya. Kalp, kalp, kalpli elbise giyeceğim mor. Ama hava soğuk zaten, bunu giyiniyorum. Oley, annem izin verdi. Oyuncaklarımı da alayım. Ben de hazırlanayım en iyisi. Bak, bakayım. Bakayım Efe hazır mı? Efe hazır değil misin? Yok ya, daha giyineceğim. İyi. Giyineyim ben ya. Ne giyinsem? Bakayım hava soğuk mu? Soğuktur ya, bir uzun kollu giyineyim. Tamam. Ben hazırım Defne. Tamam.
Abla ben de gidebilir miyim? Yok sen evde kal. Lütfen ya abla. Evde kal dedim sana kardeşim. Lütfen ya abla. <laughs> Tamam tamam abi taşır mısın bu kardeşim? Tamam. Ben onu giyindireyim bari. Işığın, e, odanın ışığını açık unuttum ya. Gel ben seni giyindireyim. Hava soğuktur bence, şunu giyin.
Bak.
Bunu giyin. Hem de pembe. Güzel bu. Çok güzel oldum abi, beğendim. Tavşanımı da alacağım. Ayıcık götür bence. Yok ya. Neyse tamam, tavşan götür. Neyse. Biz de. Defne, Defne de hazır, hadi gidelim. Defne gel gidelim. Tamam.
Ben de bekleyin.
Aa, unicornumu unutuyordum. Yok ben taşırım. Yok hayır ben taşıyacağım. Unicornumu unutuyordum ya. Unicornum niye böyle görünmez oldu? Neyse bırakayım. Mavi mi götür? Yeş yeşil götüreyim ya, yeşil yeşil. Tamam. Neyse. Biz gidelim hadi. Kardeşim? Yok kardeşim yine ya. Ha işte burada. Hadi artık gidelim. Anne biz çıkıyoruz. Tamam. Hadi biz gidelim. Evet. Geldik Az Azra ile Rafa. Biz geldik. Ha, hoş geldiniz. Peki ya şey, peki ya şey nerede? Ee, şey Can. Can okulda. Ya. Anaokulunda mesela. Ya gelsin, gelsin. Tamam birazdan gelir. <laughs> Ya gelsin. Tamam biz de e, benim arkadaşımla oynarız. O da ge gelir. E, sen de kendi arkadaşınla oynarsın işte. Hadi gel. Azra var mı ki?
Biz geldik arkadaşlarım. Şu an Can o anaokulunda geliyor. Hoş, hoş geldiniz arkadaşım. <laughs> Top oynamaya gel geldik. Top oynayalım mı? Evet. Olur. Bak, bak hem de arabam da var. Onunla da oynayalım. Tamam. Ben de ben şu ayıcığı e, beğen beğendim. Ben bu ayıcıkla oynayacağım. Tamam. E Defne bak biliyor musun benim tacım var. Aa, takmak ister misin? Evet. Tamam tak ama gidince ver, tamam mı? Tamam. Hadi bak e, benim oyuncaklarım var. Hadi oynayalım. Aa, tamam. Bu da benim tacım. Kral tacım. Hı. Çok güzelmiş senin tacın. Takabilir miyim lütfen? Ama şurada e, şey, şey var, bunu tak. Oo, çok beğendim bunu. Ben bunu takacağım. Tamam, ben de şöyle kral tacı takarım. Tamam, ben de şöyle e, ben de gidene kadar takayım bari. Evet, şimdi arkadaşım topu oynayalım ya. Ya ne yaptın? Oyuncağımızı düşürdün ya topla. Evet. Ya çok eğlenceli topla oynamak, ne yapalım? Oyuncağımızı düşürüyorsun. Aa, nasıl da kötü oynuyorlar. Ya çok mu komik ki? Hem de tacımı düşürdün ya. Efe, Raf. Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik ve videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Evet, görüşürüz.